Dişli diyorum ya. Dişli teker çekeceksin. Öyle duruyor aldım. Benim dişli tekerlerim de var biliyorsun, takmadım.
Ama şimdi ağzını sokabileceğim. Dediğim gibi abi.
Ama öyle şeye geldik, buluşmaya geldik.
Aynen aynen dediğim gibi.
Böyle bir gövde gösterisine gelmedik. Yoksa takardım da dişleri yani.
Aa, nasıl olmuş abi? Güzel gidiyor. Ses yapıyor çünkü şeyden dolayı.
Bir ileri yaparsan o şey olacak.
Bu adam iki deredektörlü değil mi?
Buraya da böyle gelebilirsin.
Tamam böyle de oynasın.
Çekilsin mi? Abi az çeksene ileri. Bununla kim oynuyor?
Al hep ekip sen oyna.
Sen öyle yap. Oraya abile çapraz git.
Nereye anlamadım ki.
Şuraya şöyle çapraz git. Geri geri.
Bas bas. <laughs>
Abi şimdi lesular varken D L T'yi ne yapacağız?
İniyor mu aşağı? Kim kullanıyor? Frende, frende, frende. Devam, devam. Devam.
Arka dingil boşa dönüyor zaten.
Devam. Yumuşak yumuşak.
Ama bunu sakat ha, ben söyleyeyim sana.
Oo!
Oo.
Oo!
Abi süper ya. Çek çek bunları, hepsini çek.
Önden gitsin şu.
Oo, onu önüne alırsın artık ya, arabayı elle manuel kurtar. Bak kıracaksın arabayı.
Biraz daha devirecek. Arabayı devireceksin bak.
Devrilmez devrilmez de ön tampona zarar verecek.
Bak bak bak.
Kıracaksın, kıracaksın.
Pil bitti.